Nostalji Müzesi adlı programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammed Güler. Karışık T V'nin hem sunucusu hem de kurucusuyum. Bugün sizlerle beraber bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına ait T R T reklamlarını izleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler.
Bayanlar, bulaşıkta, çamaşırda ellerinizi yıpratmayınız. Eldiven kullanınız, memnun kalacaksınız. Baby.
Türkiye'nin tam otomatik fırını, gene Arçelik'ten. Ocakları mavi alevli, fırını elektrikli.
Programlayın, gidin. Saatinde kendiliğinden pişirmeye başlasın. Ayarladığınız sürede pişirsin, pişirince kendiliğinden dursun. Hayatınızı programlayın.
Mavi alev elektrikli fırın, kaliteli, sağlam evladiyelik. Üstelik Arçelik.
Hmm, börek nefis. Çok farklı bir tat. Fark kullandığım margarinde. Yayla, yeni sofra margarini.
Doğanın sağlıklı lezzetiyle dolu saf bitkisel yağlar ve sütün ideal karışımı Yayla'da.
Yayla, doğanın tadını ve sağlığını soframıza getiriyor. Yaylayı alın, tadın.
Yayla, doğadan sofranıza gelen lezzet. Alın, tadın.
Vay tilki kardeş, geçiyorduk uğradık, bakalım Çoko Prens'in güzel mi?
<laughs> Ülker Çoko Prens'iniz varsa dikkatli olun.
Ülker Çoko Prens, Ülker'in nefis ürünlerinden Çoko Prens.
Eticindir adım, balı aratmaz tadım.
Eticin, eticin, eticin. Meyve jöleli kakaolu tart. Neşeli tatlı eticin. Eticin, tadın bakın ne biçim.
Günaydın piyasayı sizler için izliyor. Otomotiv piyasası yarın Günaydın Piyasada.
İyi günler. Adınız?
Nilgün.
Deterjan alırken neye önem verirsiniz?
İyi temizlemesi.
Aldığınız sonuçtan memnun musunuz?
Evet.
Güçlü formüllü Omo'nun çamaşırlarınızı daha iyi temizleyeceğini söylesem bana inanır mısınız?
Hayır.
Omo'yu bir ay denerseniz ne kaybedersiniz?
İnanmıyorum ama deneyeyim.
İlave katkı maddeleriyle Omo şimdi güçlü formüllü.
Omo'yu denediniz.
Denedim. Çok memnun kaldım. Gömleklerin yakaları ve kolları çok iyi temizlendi. Renkli çamaşırlarım çok parlak.
Şimdi bana inandınız mı?
İnandım. Bundan sonra Omo kullanacağım.
Güçlü formüllü Omo'yu siz de kullanın.
Omo'yla çamaşırlarınız şimdi çok daha temiz.
Minti minti.
Minti nedir?
Minti, minti, minti minti.
Minti yeni naneli çiklettir.
Minti, minti minti.
Minti'yi kimler çiğner?
Minti, minti minti, minti minti, minti minti.
Minti'yi gençler çiğner, çocuklar çiğner, büyükler çiğner.
Aa. Minti minti, minti minti, minti, minti.
Minti naneli, minti neşeli, herkes minti çiğnemeli. Hı? Minti. Yeni naneli çiklet.
Alo tesislerinin laboratuvarlarındayız. Gördüğünüz gibi burada özel yıkama testleri yapılıyor. Yemek lekesi, kan lekesi, ağır yağ lekesiyle özel olarak kirletilmiş çamaşırlar. Bu çamaşırlar normal yıkama maddeleri ve alo ile yıkama testine tabi tutuluyor. Şimdi yapılan testin neticesini beraberce görelim. Bakın, normal yıkama maddeleriyle yıkanmış bu çamaşırda kan lekesi, ağır yağ lekesi tamamen çıkmamış. Oysa alo ile yıkanan bu çamaşırda bütün leke ve kirler tamamen çıkmış. Mis gibi kokuyor. Siz de bu çamaşır gününde aloyu deneyin, farkı görün ve kararınızı verin.
Anlat, ne var takada?
Nugat, fındık, çikolata.
Bir pakette üç taka.
Üç lezzet bir arada.
Taka.
Sara'dan size.
Nostalji Müzesi adlı programımızın sonuna geldik. Haftaya aynı saatte tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.